Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın yirmi üçüncü haftasında Mainz Wolfsburg'la oynayacak. Ee, Mainz, Mainz şu an yedinci sırada bulunuyor. Geçen hafta iki kere üst, iki kere öne geçtiği maçta e, Schalke karşısında iki ikilik skorla ayrıldı. E, yani yenmeye çok yakın. Gerçekten son dak-, son on dakikada yediği golle iki iki, e, bitti maç. E, Mainz'i ben bu sezon beğeniyorum ki hani, e, Avrupa Ligi için zaten bence en büyük adaylardan biri oynadığı futbolda da. Hani ikinci devre biraz e, çalkantılı, hani dengesiz başlamış olsa da e, ben performansını artıracağını düşünüyorum Mainz'in. E, rakip Wolfsburg ise bekleneni veremeyen görüntüsünü hala devam ettiriyor. E, on beşinci sırada bulunuyor. Hani, e, konum itibariyle hani düşmekten biraz uzak puan farkıyla ama, e, hani çok üstlere de gidemiyor. Bir türlü çıkışa geçemedi, e, Wolfsburg takımı. E, Bayern Münih karşısında da, e, hani çok da hani mağlubi kazanacak birini oynamadı zaten. Mağlup olması gayet normaldi bence. E, ne olur bu maç? Bence ev sahibi olması yine, e, bu hafta genelde öyle dedim. Ev sahibi takımlar bence bu, bu hafta iyi, e, yani iyi ekipler. O bakımdan yine bence Mainz ev sahibi olmasıyla avantajlı. Hatta ben bu maçtan handikap bekliyorum. E, Mainz'e güveniyorum bu maçta ki birkaç haftadır galip gelemiyor. O bakımdan bence Mainz gücünü yans-, yansıtacaktır bu maça ve, e, kazanacaktır. Handikaplı bir sizlere önerim.